Selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Burası neresi? Burası Ilısu köyümüz arkadaşlar. O kadar çok güzel bir manzara var ki burada. Gezi yaptım. Karda sizlere videolarıma bakabilirsiniz. Çok güzel bir manzara var şu an. Suyun şarıltısını bakın. Melendiz çayı aşağıda hala da yağıyor. Hadi bakalım. Size az da olsa bir görsellik vereceğim. Bakın. Melendiz çayı. Evet, yazın buradan seyir edip oturulan yerde şu an kar var. Biraz önce bu karşıdaydım. Şimdi buradayım. Ilısu'yu şu an kuş bakışı harika gözüküyor. Bakın. Şelale nerede diye sorarsanız, bakın şelalenin parmağımın ucunu görüyor musunuz? Buradan o tepenin arkasına bayağı bir yürüyeceksiniz. Araba belli bir yere kadar gidiyor. Belli bir yerden sonra araba gitmiyor. Burada renkli renkli Kapadokya peri bacaları anımsatan vadi var. Vadinin içerisinde gezi yapamıyorum. Sadece şu tepeden görsellik veriyorum. Evet. Fırsat olursa inşallah içinden de gezi yapabiliriz. Buradan nereye gidilir diye sorarsanız şu yolu. Bu yoldan da Kitreli'ye, Mahmutlu'ya, Çiftliğe, Niğde'ye gidebilirsiniz buradan. Bakın buradan, şuradan yol gelir. Köprünün üzerinden geçersiniz. Manzara muhteşem. Burada da aşağıda da gizemli evler videosu çektim. Daha bir kısım çektim ama çoğuna da giremedim. Harabe olmuş. Bakın şunlar. Bulunduğum yerde de güzel bir park var.
Senenin son günlerinden manzara bu şekilde. Burada bakım merkezi var. Evet. Yanımda da güzel bir cami var. Duvarları burada da boyamışlar, yazmışlar. Çirkin olmuş. Geziye devam ediyoruz. Takipte kalın arkadaşlar. Ilısu köyümüzün görselliğiyle yola devam. Tam manzaraya oyun parkı çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar, şu an Ilısu köyümüzde gezi devam ediyorum. Bizim abi tüp taşıyor. Perakende satıyoruz. O da gez gel dedim. Ben de şurada suyu görünce dayanamadım. Bakın şurada 1973'te yapılı bir Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Oo, elhamdülillah. Manzara farklı bir açıdan, farklı bir görsellik. Ilısu'da buradan bir iniş varmış. Bakın patika bir yol. Bayağı da dar.
Ne yaptın? Kolay gelsin. Nereye gidiyorsun motorla? Üşümüyor musun? <laughs> Nasıl gidiyor günlerin?
Köye gidiyorum.
Elhamdülillah. Sen nasılsın? İyisin?
İyiyim valla.
İyi. Eldiven de tak.
Böyle köye uğrayacağım.
Tamam. Görüşürüz.
İyi, hadi.
Hadi. Ilısu'da hayat böyle devam ediyor. Biraz daha gezelim bakalım. Başıboş köpekler var ama saldırmazlar inşallah. Onlar benden korktu.
Evet, bir videonun da sonuna geldim arkadaşlar. Ilısu'da gezi yaptık bugün. Bayağı bir soğuk. Üşüdüm. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.